Bu sefer korkuyorum. Hem de çok.
Neden korkuyorsun peki?
Mecbur kaldığım şeyi yaptığımda seni kaybetmek.
Beni kaybedecek kadar kötü ne yapabilirsin ki?
Ben yapmadım. Baban yaptı.
Ömer'e verdiğimiz virüs etkisini gösteriyor. Herif operasyonda fenalaşmış.
Senin ipliğini pazara çıkaracağım. Ve bu sefer Çetin Erdemsoy, babam olmak bile seni kurtaramayacak.
Neslihan sizin kızınız değil.
Öncelikli hedef Ömer. Tarayın geçin. Terör saldırısı gibi gözüksün.
Ömer! Ömer!
Teşkilat, Pazar günü TRT 1'de.